Ali İmran 67 Kırık Meal. Ma kâne olmadı kim? İbrahimu İbrahim aleyhisselam ne olmadı? Yehudiyen bir Yahudi daha ve la Nasraniyen bir Hristiyan da olmadı. Velakin kâne lakin oldu hanifen bir hanif, bütün batıl inançlardan ayrılıp hakka yönelici. Daha ne oldu? Müslimen bir Müslim, yani Allah Celle Celaluhu'nu bir olarak kabul edip ona itaat eden bir Müslüman oldu. Ve mâ kâne ve o değildi kimlerden? Minel müşrikin, müşriklerden, yani onun dini üzere olduklarını iddia eden putperestlerden, ateşperestlerden olmadığı gibi Allah'a oğul ve aile isnat ederek müşrik olan Yahudi ve Hristiyanlardan da değildi. Ma kâne İbrahimu Yehudiyyen ve la Nasraniyen velakin kâne hanifen müslimen ve ma kâne minel müşrikin. İbrahim aleyhisselam ne bir Yahudi ne de bir Hristiyandı. Fakat o bir hanif, bütün yanlış dinlerden hakka dönen bir Müslümandı ve o müşriklerden de değildi.